Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Az önce kapı çaldı ve böyle bir kargo geldi. Kutuyu görünce ilk başta çok şaşırdık ama Hasbro yazısını görünce nereden geldiğini anladık. Minişlerin resmi Instagram hesabı benimle iletişime geçebilmek için benden bir e-posta istedi. Ben de verdim. Sonra kardeşim ve bana e, minişler yollayacağını ve tanıtmamızı istediğini söyledi. Biz de çok sevindik.
Abla hadi açalım.
Kardeşim de ben de çok heyecanlıyız. Şimdi beraber kutuyu açacağız.
Arkadaşlar çok güzeller.
Kolinin içerisinden tam üç tane kutu çıktı. Şimdi bu kutuları açacağız. Öncelikle Hasbro oyuncağı çok yakında raflarda olacak Özel Gökkuşağı Koleksiyonu serisini ilk olarak bizimle paylaştığı için çok teşekkür ediyorum. Kutumuzun kapağındaki minişler gerçekten çok sevimliler. İçindekileri çok merak ediyorum. Hadi bakalım. Sevgili Minişler Cupcake T V, Minişler oluşturduğun hikayeler ile her zaman hayatını renklendirdi. Şimdi çok özel bir koleksiyon ile bu kez gerçekten hayatımıza renk katacaklar. Little Pet Shop'un sınırlı sayıdaki özel gökkuşağı koleksiyonu ile herkesten önce tanışmaya hazır mısın? İşte özel gökkuşağı koleksiyonu. Koleksiyona eğlenceli bir başlangıç yapmak isteyenler için simleriyle pırıl pırıl parlayan iki küçük minişten oluşan iyi dostlar. Eğlenceyi gökkuşağının tüm renkleriyle yaşamak isteyenler için yedi küçük minişten oluşan arkadaş minişler. Minişlerini her an yanında taşımak isteyenlere de içinde yüzüğe takılabilen miniş yuvaları bulunan on üç mini minişlik özel set. Arkadaş minişler ve özel setin içinden çıkan sürpriz minişlerini de bizimle ve takipçilerine paylaşmayı unutma. Sınırlı sayıdaki gökkuşağı koleksiyonu çok yakında ve kısa bir süre için raflarda. İyi eğlenceler. Not: gökkuşağı renklerinin her zaman seninle olması için kutuya iki özel hediye bıraktık. Böyle çok güzel renkleri olan bir poster çıktı. Bunu odama asmayı çok istiyorum. Arkasında da gökkuşağı serisindeki minişler var. İlk olarak böyle özel bir setimiz var. Kutuda aslında on iki tane miniş gözüküyor ama şurada da bir tane sürpriz minişimiz var. Birazdan açacağız.
İlk defa böyle bir miniş paketi görüyorum. Minişler üst üste sıralanmışlar. Şurada da sürpriz bir tane minişimiz saklanıyor. Birazdan açacağımızda hangi minişin çıkacağını göreceğiz. Son olarak kutudan bu ikili miniş setleri çıkıyor. Bu sette yeşilin tonları, bu sette ise turuncu ve kırmızı karışımı renkte minişler var. Son olarak bana bu hediyeleri yollamışlar. Tekrar ve tekrardan çok teşekkür ederim. Birazdan bunların da ne olduğuna bakacağız. Kutunun dibinde de renkli kağıtlar var. İkili paketleri açmak ile başlayalım. Belki sıkılırsınız diye minişleri hızlı çekimde açtım. Onları birazdan tek tek tanıtacağım. Ama önce şu hediyelerin neler olduğunu merak ediyorum. İlk olarak böyle bir defter var. Kapağı çok yumuşak. Renkleri harika. Bu defteri mutlaka kullanacağım. Rengarenk çıt çıtlar çıktı. Renkleri birbirinden güzel. Hepsini bir arada takarsam sanırım Rainbow Dash'e benzerim. İkili paketlerden çıkan minişler böyle. Simleri de onlara ayrı bir hava katmış. Daha önce bu kadar sevimli minişi bir arada görmemiştim. Kutunun içerisinden sürpriz miniş olarak bu çıktı. Gökkuşağının tüm renklerini üstünde bulunduruyor. Minişlerin hepsi o kadar sevimli ki hiçbirini kötü rolde oynatamayacağım. Ayrıca bu miniş kanal minişime çok fazla benziyor. Ve sıra geldi bu özel setimize. Bu setin içerisinde yüzüğe takılabilen miniş yuvaları ve toplam on üç adet miniş bulunuyor. Sürpriz minişi henüz açmadım. Şimdi sizlerle beraber açacağım. Ama daha öncesinde bunların nasıl yüzüğe takıldıklarını göstereceğim.
Minişlerini her an yanında taşımak isteyenler bu şekilde hazırlayıp parmağına takabilir. Ve son olarak bu özel minişi açacağız. Doğrusu bu kadar renkli beklemiyordum. Bir önceki sette çıkan özel miniş gibi bu miniş de gökkuşağının her rengini üzerinde bulunduruyor. Bu hediye paketini normal minişlerde de kullanabilirim.
Evet arkadaşlar, ablam bir kutu açtı. Ben bu iki kutuyu açacağım. Toplam üç tane posterimiz oldu. Aynı hediyelerden bu kutularda da var. Çok teşekkür ederiz. Arkadaşlar bu iki kutu aynı olduğu için birini açacağım. Yani bunu açacağım. Bunları ablam açtığı için bunları açmayacağım. Bu dört minik kutuları açacağım. İkili paketlerden çıkan ilk minişlerimiz bunlar. Bunlar pembe ve mor renklerde. Üstlerinde pul var. Balığın kuyruğuna bayıldım arkadaşlar. Baksanıza. Arkadaşlar maymunun kafası böyle, saçları böyle olması çok şirin olmuş. Su aygırı da çok tatlı. Bunlar da benim en sevdiğim minişler. Çünkü bunlar benim en sevdiğim renkte. Arkadaşlar hepsi birbirinden tatlı ki. Hele şu kaplumbağa. Bayıldım hepsine.